Çekin çekin çekin. Hay maşallah. Bismillah.
Bir şeysi yok hayvanın.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
İyiyiz Gazi amcacığım. Muhtar olmasa heyecandan babam. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Kız alıyor diyor hem.
Abla su getir gene biraz.
Yok yok kızım soğuk.
Öyle mi? Hay maşallah.
Şöyle şeyle.
Hay maşallah maşallah maşallah.
Yavaş Osman yavaş.
Mavi getir.
He, göbeğine dökme. Yok kızım şey.
Dur annesi de.
Şey var. Git de bir servis al gel.
Hangisi olduğunu biliyoruz mu?
Eşek seni. Aban 5'te geldi. Baba yine git gel diyor, buzalanmıştır diyor. Buzalanmış.
Hayırlısıyla doğdu çok şükür.